Herkese merhaba, sizlerle birlikte şey oynuyoruz. TubeTycoon'un oynuyoruz. Hadi başlayalım. 12.000 izlenmeydi. Radinya diye kanal mı olur ya? Kendi etiketini yap. Aldık. Ölmeden önce yapacağım 10 şey. Normalden de bir şey seçerim. Yarın ölecek olsam ne yapardım? Aynı şey. Yarın ölecek olsam ne yapacağım? O şey. İyi 2000 izlendi. Yarın ölecek olsam ne yapardım? Ne yapını götürüyorsun lan? Ama ben yatmamışım en son kaydettiğimde son galiba. Hatırlamıyorum. Vlogları, oyun konsolu. Bak şimdi babanız PewDiePie'dan yorum alacak. Yok. Yani sonuçta Batuhan Çelik'ten harika bir yorum almış. Yani proyum. Dur. Hangi oyun setini satın alayım? Salladım mı? What? Ana o günlük vlog diye mi söylüyor? Etiket. Vay anam ben ölen. Vay vay, günlük vlog olmadan ben ne yaparım? Ne yaparım? Ama babanız bu sefer PewDiePie'dan yorum alacak.
İzleyin lan. Bunlardan birini de alacağım. İzleyin derken onu değil, bekleyin. Korktuğum 7 şey. Korktuğum 77 şey. Oha, o kadar korktuğum şey mi varmış benim? O üsttekini almaya çalıştım. Bakın şimdi babanız kimden yorum alacak. Niye abone götürüyorsun? Niye, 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 niye? Ve kardeşliği, o şöhret, miktar karıştır. Ofise dön, uyu. Yarın büyük bir gün. Şimdi günlük vlogdan S A B ben Mahmut. S H ben Maho. Yalnızken yaşadığım paranormal olaylar. Ha, psikopatım hakkında YouTube. Vlog TR yani. Aşağıda ne çarpıyor? Ha, tamam. Tabii ki de. Selamun aleyküm, ben Maho. İzlenmezse olmaz. Ben ne yemeyeceğiz? Arkadaşlar geri geldim. Etiket yarat. Razer'dan ne sipariş ettim? Yani buna şimdi PewDiePie yorum atacak tabii ki de. Benim gibi bir YouTuber'a kim yorum atmaz? 3659 abone, 4000 abone eğitim var.
Neden ben izlediğimi merak ediyorum. Niye izliyorsun o zaman? Salak. Günlük vlog. Şuradan kendimi yarat. Hakkım. Hayır. Dün herkesten sakladığım sırrım. Süperman. Herkesten sakladığım sırrım. Süperman. Tabii ki de Süpermen'im. Her gece rüyalarım ne renk? Siyah. Ben vallahi siyah renkte görüyorum her zaman. İnanmıyorum. Odamdan dobbe sesleri geliyor. O 1000 paramız oldu. Zaten bu kiraya gidecek. Bak şimdi. Beni çok sinir ettiniz. Size bugün etiket olarak sinir Ömer o ne la Hoppa mı? İşsizlikten yazacak bir şey bulamıyorum. Aa, güzel para kazanıyorum. 1100'e kadar çıkar bu para. Eminim. <laughs> Benden ne istiyorsunuz? Bakın hiç artı yok. Bak tek şunlar var. Bir de bu. Bak bu bölümde öncekiler şu şey ya. PewDiePie'dan yorum alayım da.
O videoların en iyi. Tabii ki de ben öngörülemeyen parti vereceğim şimdi. Parti. Bunda da.